Peki WhatsApp kullanmaya devam edecek misin?
Ediyorum ben.
WhatsApp'ı silmeye kararlıyım.
Açıkçası sileceğimi sanmıyorum.
Her zaman.
Her zaman.
Ben sildim şu an zaten.
Hayır.
Yani devam ederim yani.
Etmem tabii öyle bir şey olursa. Niye edeyim?
Et, ben de etmem.
Kullanırım ben zaten, silmemiştim, kaldırmadım. <laughs> Hala da devam ediyorum.
Evet. Çünkü ben imzalamıştım zaten her türlü.
Tabii ki de edeceğim yani. WhatsApp bizim hayatımız gibidir.
Tabii ki edeceğim. Hani bir zararı yok bence çünkü şu ana kadar yoktu. Yani zaten Facebook yıllar önce vardı. Facebook zaten verileri biriktiriyor. Instagram da Facebook'un altına girdi. WhatsApp da girdi. Hani hepsi tek bir bünyede toplandı. Şu an bence hiçbir zararı yok yani. Aynen öyle.
Devam edeceğim çünkü diğerleri pek o kadar sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Zaten biz WhatsApp ve sosyal medyaları ilk başta kayıt olduğunda yani bütün sözleşmeleri zaten onayladık. Yani o yüzden ileriki durumlarda pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ederim yani, neden <laughs> etmeyeyim ki?
Ben de ederim.
Ben her şekilde devam edeceğim yani. Kimseden de bir çekintimiz yok evelallah.
Sen?
Dumanla haberleşeceğiz abla.
Evet, hala da devam ediyorum. Tinder diye de bir uygulama var. Onu da indirdim sırf merakımdan. Hani zaten bir yandan da hani giderse de WhatsApp yedekte bulunsun.
WhatsApp kullanmayı düşünüyor mu değil, yani bizim hayatımızın içerisinde artık yani e, mecburuz. WhatsApp'sız hayat düşünemiyoruz yani. O derece yani hayatımızın içine girmiş. O yüzden WhatsApp'sız hayat düşünemiyoruz.
Sildim, Telegram'a geçtim. Aynen.
Hı hı.
Kullanmayacağım.
Evet. Devam ederim.